H R'luk'ta bugün örgütsel iletişim nedir diye sorduk. Cevabı geliyor. Örgütsel iletişim kısaca örgütün işleyişini sağlamak ve amaçlarını gerçekleştirmek için kurulan ilişki ağıdır. Örgütsel iletişim biçimsel ve biçimsel olmayan olarak ikiye ayrılır. Örgütsel iletişimin biçimsel yapısı hiyerarşik yapıya odaklıdır. Yöneticilerin astlarıyla, astların yöneticileriyle, çalışanların birbirleriyle veya birimlerin birbirleriyle olan iletişiminin düzenlenmesi biçimsel yapıyı oluşturur. Biçimsel olmayan yapının odağında ise eksik kalan bilgilerin tamamlanması vardır. Örgütlerde eksik kalan bilgiler resmi olmayan gruplar arasında resmi olmayan sohbetler veya iş dışı sosyal etkileşimler sırasında tamamlanır. Bunların en güçlüsü de dedikodudur. Biçimsel olmayan iletişimin olumsuz yönünü azaltmak için sizlere şu dört ipucunu sıralayabilirim. bir. Çalışanları bilgilendirmek, söylentileri kesecektir. iki. Kural ve kararları net ifadelerle yazmak, yaymak. E, gizli ve şüphe yaratacak e, tüm ifadelerden kaçınmak. üç. Söylentilere sakin, akılcı ve saygı çerçevesinde cevap verebilmek. Ve dört. Çalışanların düşüncelerini, tavsiyelerini, endişelerini yansıtmalarına izin vermek ve onları dinlemek. H R'luk'ta bugün örgütsel iletişim nedir diye sorduk. Bizi takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın.